98 Lantis Vics boruları. Şu şöyle arkadan geliyor. Nereye? Bakalım. Evet, şunun altına. Evet, bu kahverenginin altına giriyor şu. Bu geliyor. Şu ikinci boru buradan ayrılıyor. Bu topun altına giriyor. Yani topun altına giren de şu. Şunla bu aynı tüpün şuraya giriyor. Filtre gibi tüpün altına giriyor. Bu benzin regülatörü. Benzin regülatörünün çeken hortum aşağıdan geliyor. Şu kahverenginin altına giriyor. Kahverenginin altından çıkan da buradan emme yapıyor. Başka bir şey yok 98'de. Şunun iki tane olduğuna bakmayın. Şu altta vardı. Altında kırıldı. Şu kırıldı. Ben bunu iptal ettim. Bir tane daha vardı elimde var. Onu taktım direkt.